Arkadaşlar, beraber öğrendiklerimizi bir Pivot Table üzerinde birkaç örnekle beraber bakalım istedik. Ne yapıyoruz Pivot Table'ı çalıştırabilmek için? Öncelikle şu A1'e geliyoruz. Burada tüm sayfalar artık aktif hale gelmiş oldu. Ekle bölümüne geldikten sonra Pivot Table diyoruz ve bu sayfamız açılıyor. Bunun açılmama nedeni şurada arkadaşlar, ne hikmetse tam şuraya kadar uzanmış. Onu altlarda demek ki bir şey, evet. Evet, burası varmış. Bunu bir silelim. İki de başımıza bela oldu. Bunu özellikle göstermiş oldum. Ben de göremiyordum. Şuraya geliyoruz, tekrar başa dönelim. Yani şurada Pivot Table'da herhangi bir seçenek boş olur ise bakın arkadaşlar, Pivot Table çalışmayacak. Gördünüz mü? Diyor ki Pivot Table alan adı geçerli değil. Pivot Table raporunu oluşturmak için etiketli sütunlarda liste olarak düzenlenmiş veriler kullanılmalı. Bir Pivot Table alanının adını değiştiriyorsanız alan için yeni bir ad yazın diyor. Oysa bu kadar gevezeliği yapmasının sebebi şurasının boş olması. Bakın. Evet. Bunu yaptıktan sonra tekrar aktif hale getiriyorum. Ekleden Pivot Table şimdi çalışacak. Rahat olun. Evet. Atacak bizi başka bir sayfa. Gördüğünüz gibi ekran açıldı. Neyi merak ediyorum ben burada? Bir her şeyden önce bölgenin hedeflerini merak ediyorum. Peki geliyorum şuraya. Bölgenin hedefleri nerede yazıyor? Bakın şurada durumda yazıyor. Peki dolayısıyla bir Pivot Table'ı çalıştırırken arkadaki komutları nereden alıp vereceğini biliyor olmamız gerekiyor. Şuraya gelelim. Bakın. Ne yaptım? Şurada hedef ve satışı getirdik. Ben buraya bir rakam koymam lazım. Nereden koyacağım? Efendim söyleyeyim. Bakın arkadaşlar, buraya ay bazında da gidebilirsiniz. Şöyle tıkladığınızda ay bazında size hedef ve satış olarak atacaktır. Ben kafa karışmasın diye kendi de atıyor bu arada bakın. Bazen atmıyor. Onun için aldanmayın. Yine de elinizle sürükleyin arkadaşlar. Şöyle. Şu işareti gördüğünüz anda taşıyabilirsin. Şu elma ile armut toplanmaz. Yani hedefle satış toplanmaz. Bir defa hedefle satışı buradan bir kaldıralım. Nereden kaldırıyordu? Şuradan, rapordan yalnızca sütunları açık. Evet. Sütun dediği şuralar açık dursun diyor. Alt şeyleri kapat diyor. Peki bunu gördük. Pivot Table'ın bir özelliğini bu şekilde görmüş olduk. Hücreleri biçimlendir diyelim şuradan sayıların üzerinden düzeltme yapalım. Bin ayrıcı kullanarak. Bakın bir diğer özellik ise şurada herhangi bir değişiklik yaptığınızda örneğin şuraları silelim. Sildik. Şuraya geliyoruz. Bakın sağ klik. Sağ klik yenile dediğimde bir buradan yenile diyebiliyoruz. Veriler değişecek. Hatta şöyle çekeyim tam görürsün.
Niye böyle yapıyor? Evet. Yenile diyorum. Bakın veriler değişti. Ne yapabiliriz? Şimdi buradan realizasyon hesaplama yapabiliriz. Bunu tabloya dökebiliriz. Buradan geldiğinizde ekle dediğinizde şurada arkadaşlar satış ve hedefi yan yana koyabilirsiniz. Şunu sağ klik hücreleri göstergeleri biçimlendir dediğimizde bunu ben alta atmayı tercih ediyorum. Evet, alta attıktan sonra hatta şöyle yapabiliriz. Şöyle kenara doğru çekebiliriz. Şunun üzerine gelip bir defa tıklayıp sağ klik verileri ekle dediğimizde buraya veri eklenecek. Bunun rengi yanına gelip buraya sağ tık dediğimizde verileri ekle dediğimizde verileri ekleyecek. Yani biz bunu tablo haline de getirmiş oluyoruz. Peki şunu buradan çıkalım. Evet. Bu tabloyu aynı zamanda arkadaşlar rakamlar büyük olduğu için ayrışmıyor. Yani ona uğraşıyorum biraz da. Evet. Bu şekilde verilerimizi ulaşmış oluyoruz. Ben bunu siliyorum. Peki başka ne yapabiliriz? Daha önce konuşmuştuk. Bunun realizasyonunu hesaplayabiliriz. Arkadaşlar hedeflere geliyorsunuz. Pivot Table analizi bakın. Buraya geldiğimizde yok. Buraya geldiğimizde var. Pivot Table analizine geldiğimizde şurada bir bölüm açılıyor. Hesaplanmış alana gelip hesaplanmış alanda silelim. Tekrar bakalım. Şuraya geleceğiz. Evet. Hesaplanmış öğe dediğimizde hedef ve satış. Ne diyelim? Realizasyon. Realizasyon yüzde diyebiliriz. Şurada da formülü daha önce FX'te yaptığımız formülü burada yapacağız. Ne yapacağız? Satış Shift 7 bölü hedef dediğimizde tamam dediğimizde artık bu dosya çalışacaktır. Şu boşlarımızı da buradan kaldıralım. Peki bunu bu şekilde yaptık mı? Yaptıktan sonra şuraya gelip yüzde dediğimizde evet şurası çünkü arkayı sildik aslında hepsi %100'dü. Dosyayı çalıştırmış olduk. Peki başka bir veri daha silelim. Arkadaşlar bu çok emek verdiğim dosyalar. Silmeyeceğim tabii ki sizden sonra bunu eğitimden sonra kaldıracağım. Sildik. Tekrar şuraya geliyoruz. Sağ klik bakın yeniliği başka bir yerden daha yapabiliyoruz arkadaşlar. Şu pivot table analizi gelmemek şurada bakın yenile var. Gördünüz mü? Yenile tüm yenile var. Fark etmiyor. Evet. Dedikten sonra pivot'un da böyle hoşuma gitmeyen bir özelliği var. Hep fabrika ayarlarına geri dönüyor. Tekrar yüzde şeklinde koyuyoruz. Bunu ne yapabiliriz? Tablo olarak yapabiliriz. Şuraya geliyor. Şuraya geliyoruz. Bakın bütün sayfayı seçiyoruz. Geldikten sonra şurada tekrar her zamanki gibi veri ekleden burasını tablo halinde yapabiliyoruz. Evet. Başka neler anlatılabilir burada? Şimdi ben vazgeçtim. Efendim söyleyeyim, başka neyi bulabilirim buradan? Şuraya bir gelelim arkadaşlar.
Neyi bulabileceğimizi bir bakalım. Satış müdürüyüm ben. Vazgeçtim her şeyden. Sadece satışı görmek istiyorum. Bölgenin değil tüm mümessillerini görmek istiyorum derseniz şuraya bu sefer mümessiller çekersiniz. Ve mümessillerin tüm satışlarını buradan, şunu yüzde diyelim. Tüm satışlarını buradan görebilirsiniz. Aynı zamanda burada realizasyonu tekrar hatırlarsanız yeniden hesapladı. Şöyle de yapabilirsiniz. Bunu gelirsiniz veriden de büyükten küçüğe doğru sırala diyebilirsin. Evet, en başarılıları bulmak için. Evet, bu işler biraz hoşuma gitti. Evet, bu şekilde realizasyonları da bulmuş olabiliriz. Ne yapılabilir? Ne yapılabilir? Şuradan realizasyonlara saklarsınız şeyi. Evet, sadece realizasyonlar gelir. Ben yine dediğim gibi buradan temsilciyi buraya alıyorum. Bölgeyi buraya aldıktan sonra bunların bölgelerin realizasyonunu hesaplayabilirim. Bunu da gelir buradan tablo halinde ekle deyip her bölgenin realizasyonunu bu şekilde görmüş olurum. Şuraya gelip tek tıklayıp verileri ekle deyip de ondan sonra bunu gör. Bakın şurada arkadaşlar 96 ile 96 ile 100 arasında bu kadar fark olur mu? Olmaz. Bunu çünkü 94'ten başlamış. Peki biz bunu daha makul bir yerde nasıl başlatabiliriz? Şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Şuraya geliyoruz. Sağ klik. Ne diyor? Eksenleri biçimlendir. Göreceğiz bunu ama aklınıza bulunsun. Şu 94'ü 1 yapacağız. Arkadaşlar 0 yapacağız. Özür. 0 yapacağız. Gördünüz mü? Yaklaştık. İdealde bu. Belki 0 çok mantıklı gelmedi ama ne olsun? 50 olsun. 50 olsun. %50'yi şeye aldı. Bunu da aşağı alırız. Verileri göstergelerden alt dediğimizde alt kısma almış olur. Hatta silebiliriz de bunu. Yani bizim çok işimize yaramıyor burada. Silelim. Bunu da silelim. 96 çok yakın oldu diyorsan şöyle gelir. Eksenleri biçimlendir. Şuradan. Bakın şurada yapacağız. Eksenleri biçimlendir dediğimizde bunu ne olsun? 50, 75 olsun. Evet. Ve şuraya da gelip verilerden bunu büyükten küçüğe sırala dersen bu şekilde size yeni bir hizmet sunacaktır. Her zamanki gibi bu Excel bunu yapıyor ve tamamını arkadaş tamamını bu şekilde hesabımızı yapıyoruz. Gerekirse şurada tasarımdan bunu buraya atabilirsiniz. Ve bu şekilde dosyamızı kullanırız. Pivot Table'da böyle ara ara örnekler vereceğiz. Şuna takılmayın. Bu Pivot Table bunu topluyor. Böyle bir toplama tabii ki yok. Bu bölgenin realizasyonu değil. Bir sonraki toplantı eğitimimizde görüşmek üzere. Kanalınıza abone olmayı ihmal etmeyelim. Görüşmek